Yavaşla, bu dünyadan bir defa geçeceksin. Evet, Kemal Sayar Hoca'nın Yavaşla adlı kitabını iki bin on sekiz yılında okumuştum. O kadar çok cümlenin altını çizmişim ki bugünden, iki bin yirmi beşten dönüp tekrar o cümlelere baktığımda hiçbir şeyin değişmediğini, hatta Kemal Hoca'nın inadına dünyanın ve bizlerin daha da hızlandığını gördüm, üzüldüm. Bakın çizdiğim cümlelerden biri. Modern hayatta deneyimlerimizden aldığımız tatminin azalmasının nedenlerinden biri de kendi yaşantılarımızı kıyaslayacağımız şeylerin bolluğudur. Ve seçeneklerdeki çokluk bu tatminsizliğe katkıda bulunmaktadır. Çok basit görünen ama durup da üzerine düşündüğümüz zaman çok şeyi de sorgulatan bir cümle. Onu da almalısın, onu da dinlemelisin, onu da okumalısın, ona da dokunmalısın diye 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 seçeneklerin bolluğu içinde yaşamlarımızı yitirip gidiyoruz. Seçeneklerin çokluğu ya daha iyisi varsa sorusuyla birleşerek adeta bu hız çağında üstümüze üstümüze geliyor ve seçim yapmakta zorlanıyoruz. Yaşam belki yine aynı zaman süresince devam ediyor ama anlamını da yitiriyor gibi geliyor bana. Bugün Yavaşla kitabı üzerine altını çizdiğim eski cümleleri kurcalarken bunları düşündüm. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hayat bir yere kaçmıyor. Dünya aynı hızda dönüyor şimdilik. O yüzden biraz yavaşla.